Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorum hiç kimse inanmayacak ama arkadaşlar bana yani dört karakter çıktı bu taktikte arkadaşlar, yemin ediyorum. Hatta göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, Griff çıktı. Yemin ediyorum Griff. Sonra arkadaşlar Tara çıktı. Yemin ederim bu taktik var, çok işe yarıyor. Ben bu taktiği yaptıktan sonra arkadaşlar var ya, İnanamadım arkadaşlar. Şu bonus kutudayım arkadaşlar ben. Kaç tane bonus kutu açtım? on tane bonus kutu açtım arkadaşlar. Şu dört tane karakter çıktı. Bak. Ama biriktirmedim. Teker teker açtım. Arkadaşlar bir sürü görev vardı. Bir sürü. Görevlerin hepsini yaptım. Şu Piper'da yapacağım arkadaşlar ama bu videoda yapmayacağım. Şu Piper yapacağım arkadaşlar. Büyük kutu videosunu da size göndereceğim arkadaşlar. Ama yani kesin çıkmıyor yani. Yani mesela iki üç tane açacaksın ya. üç tane kutu açtım mesela, bir tane çıkar. Yani üçünden çıkmaz yani. Ama bu taktik efsane arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Griff çıktı, Tara çıktı arkadaşlar. Sonra Buzz çıktı. Arkadaşlar sonra da Belle çıktı arkadaşlar. Ben inanamadım, çıldırdım arkadaşlar. Bu taktiği yaptım arkadaşlar. Ben de dedim ki arkadaşlar Mega'yı açtım ya. E, Supercell güncelleme geldiği zaman Mega vermişti herkese. Ondan bana Griff çıktı arkadaşlar. Ve bir sürü aksesuarıma çıktı arkadaşlar. Byron'lar çıktı arkadaşlar. Edgar'ın çıktı arkadaşlar. Bibi'nin çıktı. Sonra Nani'nin yıldız güçleri çıktı. Baktım Griff çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de size taktiği vereyim arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ben bunu aslında bu, buradan yapmadım yani. Arkadaşlar buradan bir çıkın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Play Store'ya girin arkadaşlar. Play Store'ya. Buradan arkadaşlar. Buradan Brawl Stars yazın arkadaşlar. B S. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz arkadaşlar ya. Sonra arkadaşlar buradan bu uygulamaya puan verin var ya arkadaşlar. Buradan puan veriyorsunuz arkadaşlar. Puan veriyorsunuz ve aşağıya arkadaşlar çok güzel bir yorum yapmanız lazım arkadaşlar. Ben yazacağım ki çok iyi bir oyun yazıyorsunuz. Yayınlaya basıyorsunuz sonra arkadaşlar. Sonra daha fazla yorum yap. Bittiye basıyorsunuz buradan arkadaşlar. Sonra bu kadar arkadaşlar. Ben onu yaptım arkadaşlar. dört tane karakter geldi, yemin ediyorum size. Arkadaşlar deneyin siz de, kesin olacaktır arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Bay bay, görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.